4. nesil savaş uçaklarına görünmezlik zırhı ve süpersonik özellikler ekleyip 5. nesil savaş uçakları elde edildi. Şimdi ise sıra 6. nesil savaş uçaklarında. 6. nesil savaş uçakları için çalışmalar ABD ve Japonya'da 2010 yılından sonra, diğer ülkelerde ise yakın zamanlarda başladı. ABD'de hem hava kuvvetleri hem de deniz kuvvetleri birbirinden farklı 6. nesil projeler için çalışıyor. Fransa ise 5. nesil uçakla vakit kaybetmektense doğrudan 6. nesil savaş uçağını geliştirmek için düğmeye bastı. Fransız Dassault Aviation firması 6. nesil savaş uçağının ilk dizaynını yaptı. FR24 web sitesinin haberine göre şirket 2026 yılında uçağın ilk uçuşunu gerçekleştirmeyi planlıyor. Yeni nesil uçağın Rafale'ın yerini alması öngörülüyor. Ayrıca Fransa, Avrupa'daki geleceğin taarruzi hava sistemi projesinde de Almanya ve İspanya ile birlikte çalışıyor. İngiltere ise 2018 yılında başlattığı Tempest projesi ile 6. nesil savaş uçağı için düğmeye bastı. Projeye daha sonra İsveç ve İtalya eklendi. Hindistan ve Japonya'da projeye davet edildi. Çin geçen yıldan beri 6. nesil savaş uçağı üzerinde çalışıyor. Tasarımında önemli bir aşama kaydettiğini ve bazı parçalarının üretimini gerçekleştirdiğini ileri sürüyor. Tayvan ve Rusya'da yeni nesil savaş uçağı için düğmeye basan ülkelerden. 6. nesil savaş uçaklarının envanterlere 2035'ten sonra katılacağı tahmin ediliyor. Hangi yeteneklerin ekleneceği ise büyük muamma. Öyle ki Hindistan geçen ay yaptığı açıklamada 6. nesil savaş uçaklarına sürü kabiliyeti ve insansız da uçma özelliği kazandırmayı, hipersonik, lazer ya da mikrodalga silahlarla donatmayı planladığını açıklamıştı. 6. nesil uçaklarla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.